Merhaba, ben Elif Kenan. Bugün sizlerle Doktor Anna Lembke'nin Dopamin Ulusu kitabını konuşacağız. Anna Lembke, bağımlılık tıbbı alanında uzmanlaşmış Amerikalı bir psikiyatrist. Stanford Üniversitesi'nin tıp fakültesinde psikiyatri profesörü olarak çalışıyor. Özellikle modern çağdaki sürekli haz arayışının nasıl acıya yol açtığını ve bununla nasıl başa çıkabileceğimizi kültürel bir bakış açısıyla inceliyor. En popüler kitabı da şu an elimde tutmuş olduğum Dopamin Toplumu kitabı. Bu kitapta modern çağın en büyük paradoksunu açıklıyor. Şu anda elimizin altında her an ulaşılabilir hale gelen sınırsız bir zevk ve haz kaynağı var. Şu anda bir tıkla ulaşabileceğimiz sosyal medya, pornografi, kumar, internet sitelerinden yapabileceğimiz alışveriş, uyuşturucuların bu kadar yaygın hale gelmesi, aşırı yemek yeme gibi şu anda elimizin altında sınırsız haz kaynakları var. Ama ironik bir şekilde bu bizde yaygın bir mutsuzluk ve bağımlılık krizine yol açtığını ileri sürüyor bu sınırsız haz kaynakları olmasına rağmen ve bu kitapta da onu inceliyor. Doktor Lembke çevremizin dopamin seviyemizi sürekli yükseltmek için kurgulandığını söylüyor. Yani ultra işlenmiş ve bizde bağımlılık yapacak etkenler içeren gıdalardan, sonsuz sosyal medya akışı, sürekli her çektiğinizde takip ettiğiniz herkesin bütün gönderileri bitmesine rağmen hiçbir zaman bitmeyen Instagram, TikTok scrollları gibi her şey beynimizi sürekli olarak uyarıyor. Aslında baktığınız zaman insanlık tarihinin en rahat çağında yaşıyoruz. Pornografik içeriğe ulaşmak da bugün çok rahat, bir tıkla ulaşabiliyorsunuz. Kumar oynamak da bugün çok rahat. Belki bundan yüz yıl önce, iki yüz yıl önce kumar oynamak istediğiniz zaman bir bunu yapan kişilerin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyordu. Bunu belki sadece belli bir zümre oynayabiliyordu. Bir şekilde üstünüzü giyip evinizden çıkıp bir yere gitmeniz, bazı insanlarla buluşmanız, yani bir şekilde şu ankinden çok daha zordu. Şu ansa bir tıkla elinizde oynayabileceğiniz sanal kumar, bir tıkla ulaşabileceğiniz sınırsız pornografik görüntü, yine bir tıkla ulaşabileceğiniz alışveriş siteleri gibi çok beynimize sürekli haz verebilecek, dopamini yükseltebilecek bir sürü kaynaklar sınırsız bir şekilde şu an açık hepimize. Ama bu şekilde her şeye sahipken hiçbir şey bizi tatmin etmiyor. Bu kitapta Anna Lembke bunu sınırsız kaynak senaryosuna insanların beyninin adapte olmadığıyla açıklıyor. Ve burada hani bu kitapta çok hani çarpıcı bir benzetme vardı. Diyordu ki biz yağmur ormanlarındaki yetişmiş bir kaktüs gibiyiz. Yani aslında bu kadar fazla uyarana, bu kadar fazla haz kaynağına ihtiyaç olmamasına rağmen çevremizde sürekli bu kadar bizim hazzımızı arttıracak şeyler var diyor. Zevk bağımlılığımız bize neden acı veriyor? Bu bu arada bu kitapta da olan yeni bir fikir değil. Kitapta da bahsedildiği gibi bu denge arayışı, acı ve zevkin bir arada gelmesi aslında Binlerce yıl önce de biliniyor. Sokrates bu ilişkiyi şu şekilde açıklamış. İnsanların zevk dediği şey ne kadar da tuhaf görünüyor. Zıttı olan acıyla ne kadar da merak uyandırıcı bir şekilde ilişkili. İkisi bir anda asla insanda aynı anda bulunamaz. Ancak birini arar ve elde ederseniz diğerini de kaçınılmaz olarak alırsınız. Sanki ikisi de aynı kafaya bağlıymış gibi. Biri nerede bulunursa diğeri de onu takip eder diyor. Yani bu ta binlerce yıl öncesinde acı ve zevk birbirini takip ettiği, birbiriyle ilişkili olduğu Sokrates tarafından da açıklanmış. Dopamin nasıl çalışıyor? Dopamin beynimizdeki anahtar bir nörotransmitter. Dopamin sadece bir zevk kimyasalı değil, daha çok motivasyon, istek, ödül beklentisiyle ilişkili bir kimyasal. Bizi yataktan kaldıran, hedeflerimize ulaşmak için harekete geçiren itici güç dopamin. Peki dopamin hiç olmasaydı ne olurdu? Aç olsanız bile yemek yemek için bir kaşık kaldırma isteğiniz olmazdı. Hatta bu kimyasal hiç olmasaydı hayatta kalmak için gereken temel eylemleri yapma motivasyonunu bile bulamazdık. Farklı maddelerin dopamin salınımını nasıl arttırdığına bir bakalım. Bu bu arada farelerde yapılan bir araştırma. Hani direkt insanlarda da yüzde yüz bu şekildedir diyemeyiz. Çikolata dopamin salınımını yüzde yüz elli beş, seks yüzde yüz, nikotin yüzde yüz elli, kokain yüzde iki yüz yirmi beş ve amfetamin ise yüzde bine kadar yükseltiyor. Bir süre sonra o zaman hani şu an şey düşünüyorsunuz. E o zaman tamam çikolata yerim yüzde elli beş arttı dopaminim. Hani çok iyi. Bir süre sonra aynı etkiyi almak için vücudumuz daha fazla maddeye ve daha yoğun uyarana ihtiyaç duyuyor. Yani vücudumuzda bir tolerans gelişiyor. Burada beynimiz hani kendini korumak için sürekli yüksek dopamin dalgalanmaları karşısında kendini korumak için bir sistem geliştiriyor. Tıpkı şey olarak düşünebilirsiniz. Çok yoğun ve bir anda karanlıktan çıktığınızda çok yoğun bir ışığa maruz kaldığınızda göz bebeklerinizin kendini küçültmesi gibi. Beyin de burada bu aşırı dopamin şeyine bir tolerans geliştiriyor ve siz normalde bir çikolata aldığınızda dopamin salgılıyorken belli bir süre sonra o toleransı geliştirdikten sonra aynı mutluluğu yakalayabilmek için beş çikolata yemeniz gerekiyor, on çikolata yemeniz gerekiyor gibi. Yani beynimiz de dopamin reseptörlerini aşağı doğru düzenliyor ve tolerans geliştiriyor. Bu da normal zevk seviyesinin giderek düşmesi demek. Yani eskiden bir parça ile mutlu olan beynimiz artık o mutluluğu hissedebilmek için üç kat, dört kat, beş kat daha fazla uyarana ihtiyaç duyuyor. Ve bu da bağımlılığa giden ilk ve en sinsi adım. Burada Lembke'nin bir metaforu var ve kitapta tamamen hani bu metafor üzerinden gidilmiş diyebilirim. Sürekli hatta çizimler de var. Çizimleri de koyacağım. Burada beynimizin zevk ve acı kefelerinden oluşan bir tahterevalli, bir terazi gibi düşünüyor ve şu şekilde hani bunu bir terazi olarak düşündüğümüzde Bu tarafı zevk tarafı, bu tarafı da acı tarafı olsun. Eğer zevk aldığımızda terazi bu tarafa doğru kayıyor. Ancak beynimiz denge durumu olan homostazisi sağlayabilmek için karşı kefeye, yani acı kefesine ağırlıklar ekliyor. Burada kitapta gremlin olarak bahsediyor işte bu ağırlıkları. Yani siz yoğun bir şekilde dopamin aldıkça, mesela atıyorum çikolata izliyorsunuz, o arada sanal kumar oynuyorsunuz, sonra porno bakıyorsunuz, sonra sosyal medyaya giriyorsunuz. Buraya sürekli bir dopamin geldiği zaman, dopamin arttıracak uyaranlar geldiği zaman, terazi çok hızlı yukarı çıktığı zaman bu tarafa gremlinler, acı tarafına gremlinler geliyor ve bu gremlinler de bu teraziyi dengeye koymaya çalışıyor ama o anda o kadar hızlı geliyor ve buraya o kadar fazla gremlin geliyor ki terazinin dengesi şaşıyor ve normal durduğunuz zamanda bile, yani zevk bittiğinde bile acı tarafında kalıyor ve nötr bir durumda bile sürekli huzursuzluk hissediyoruz. Bu kitapta AnnaLembke bununla ilgili iki tane strateji sunuyor. Birincisi dopamin stratejisi. Bu dopamin yapılmasının sebebinin bir tık daha böyle kitabı pazarlamak amaçlı olduğunu düşünüyorum. İşte D datayı temsil ediyor. Sorunun tam olarak ne olduğunu anlamak için verileri topla. O objective, ulaşmak istediğin hedefi belirle. P problems, bu davranışın hayatında yarattığı problemleri dürüstçe listele. A abstinence, bu en önemli adım bu dopamin şeyindeki. Onu biraz daha uzun anlatacağım. M mindfulness, o davranışa yöneldiğinde beyninizdeki, vücudunuzdaki değişiklikleri fark edin, hisleri fark edin. E insights, davranışın nedenlerine dair içgörü kazanın. N next steps, iyileşme yolunda atılacak bir sonraki adımları belirleyin. E experiment, farklı başa çıkma yöntemleri deneyin. Hani baş harflerini yaptığınız zaman da dopamin oluyor. Buradaki en önemli adım A abstinence, yani uzak kalma. Lembke beynin kendini sıfırlamaya başlaması için minimum üç ila dört hafta, yani yirmi bir ila otuz gün arasında o uyarandan uzak durmayı öneriyor. Ama burada görmüşsünüzdür, YouTube'da yüzlerce böyle içerik var. İngilizce, Almanca, Türkçe, hani her dildeki YouTube içeriklerinde bir hafta boyunca sosyal medyadan uzak kaldım, bir hafta boyunca sağlıklı beslendim gibi böyle bir haftalık detokslar görürsünüz. İşte dopamin detoksu adı altında genelde. Ama bu süre aslında Anna Lembke'ye göre hiç yeterli değil. Çünkü bu kısa sürede gremlinler tam olarak dağılmamış oluyor. Yani bu sürede siz hala acı tarafında kalıyorsunuz. Terazinin dengeye gelmesi için bir hafta çok kısa bir süre kitapta bahsedildiğine göre. Burada uzak kalmadaki en etkili yol ise fiziksel engeller koymak. Yani kendi kendini bağlamak ve karar anı gelmeden bu engelleri koymak esastır diyor AnnaLembke. Bu fikir, yani aslında kendi kendini önceden bağlama fikri aslında çok önceye dayanan bir fikir. Antik Yunan mitolojisinde Odysseus'un gemisinde, hani siz de duymuşsunuzdur şu mit, işte sirenler, o kadar güzel sesleri var ve o kadar güzel deniz kızları ki O denizde yolculuğa çıkan her gemiciyi o büyülü sesleriyle kendilerine doğru çekiyorlar ve kendilerine doğru çektiklerinde de gemiler o kayalara çarpıp hani gemi e, batıyor. Bunu bilen işte Odysseus'un gemisinde o mürettebattaki herkesin sirenleri daha görmeden kulaklarını bal mumuyla tıkıyor ve kendilerini sirenlerin olduğu bölgeden geçene kadar bir direğe sıkıca bağlamalarını emrediyor. Çünkü biliyor ki karar anı geldiği zaman irade gücü yetersiz kalır. O gemideki mürettebattaki kişiler ne kadar oraya gittiklerinde geminin batacağını bilseler de, o taş kayaların gemiye zarar vereceğini bilse de o sesi duyduğunda, o güzelliği gördüğü zaman irade yetersiz kalacak. O yüzden gelecekteki zayıf benliğiniz yerine şimdiki güçlü benliğinizle karar veriyorsunuz. Burada örneğin aşırı abur cubur yeme bağımlılığınız var. Siz bir haftalık alışveriş yapıyorsanız o gün o markete gittiğiniz zaman bu hafta boyunca abur cubur yememeye karar veriyorum deyip karar verip eve abur cubur sokmamak sizin hafta içinde her gün sürekli her saat olarak evde bir abur cubur varken hayır ben şimdi bu abur cuburu yemeyeceğim, var olsa bile buna irade göstereceğim demenizden çok daha kolay. Ben de bazen dikkatim dağılmaması gereken bir iş yaptığım zaman eğer evde yapıyorsam bulunduğum odaya telefonumu koymuyorum ya da iş yerindeysem de telefonumu çantamın içerisine atıyorum. Ne sağlıyor? Siz bir mesaj geldiğini gördüğünüz zaman orada bir uyaran geldi, WhatsApp'tan şu sana şu mesajı attı gibi bir uyaran geldiği zaman o uyaranı gördüğünüzde elinizi telefona atmamak çok daha zor. Ama onu fiziksel bir engelle koydunuz, odanın içerisinde değil, o zaman görmüyorsunuz ve önceden hani o zayıf benliğinizle değil gelecekteki kişi adına şimdiden karar verebilmek daha rahat oluyor ve işte bu dediğimiz self-binding, bu abstinence, uzak kalma stratejisindeki kendi kendinize önceden bağlamış oluyorsunuz. Bu tıpta da durum aynı. Mesela alkol bağımlılıklarını tedavi için disülfiram diye bir madde kullanıyormuş. Öyle bir ilaç kullanıyormuş ve bu ilacı aldığınız zaman siz o gün içerisinde alkol içerseniz vücudunuz çok aşırı tepki veriyor ve çok aşırı rahatsız oluyor. Anna Lembke'nin bir hastası şöyle demiş. Bu disülfiram sayesinde alkol içmemeye gün içerisinde sadece bir kere karar vermek zorunda kalıyorum. Ama daha sonra gün boyunca sürekli olarak alkol içmeye karar vermek zorunda kalmıyorum. Sadece bir kez karar vermem yetiyor. Çünkü bir kere disülfiramı aldığınız zaman o gün boyunca alkol içemiyorsunuz. Hatta bu disülfiram denilen şey Asyalılarda da var. Hani Asyalıların bazılarında kendiliğinde doğal olarak var. Alkol içtiklerinde vücudu alkolü parçalayan bir enzimleri eksik sanırım. Bir şey eksik. O zaman doğal bir disülfiram etkisi yaratıyor ve alkol içemiyorlar. Çünkü içtikleri zaman çok kötü duruma geliyorlar. Burada hatta kilo vermek için, yani Anna Lembke kitabında bundan da bahset, yani Ozempic'lerden falan bahsetmemiş ama şu andaki kilo verme ilaçlarında da aynı şey. Sizin o Ozempic iğnelerini, Mounjaro iğnelerini ne zaman hani kullanmaya başlayacağınızı Siz karar verdiniz diyelim, gün içerisinde ya da haftada bir kez dozunuza göre o iğneyi vurduğunuz zaman bir kere karar veriyorsunuz az yemeye. Daha sonra o sizin çok yemenizi kendi engelliyor zaten. Bu da kendi kendini önceden bağlamaya ve fiziksel engeller koymaya bir örnek. Yine aynı şekilde mideyi kestirme ameliyatları falan bunlara bir örnek. Önceden karar veriyorsunuz ve sonra verdiğiniz o karar sizin gelecekteki daha iradesiz hallerinizi de bağlamış oluyor. Burada Anna Lembke'nin söylediği bir şey var. Hani bir tamam uzak kalacağız. İşte bu dopamindeki e, abstinence yapacağız. İkinci şey de diyor ki evet bu terazi dopamin tarafına sürekli koyunca acıyı şey yapıyor. Dopaminden biraz uzak kalalım diyor. Ama bir de şunu diyor. Bu terazi şansımıza öbür tarafa doğru da çalışıyor. Yani siz vücudunuza gönüllü olarak kontrollü bir şekilde küçük acılar verirseniz, yani bu acı tarafına bir şeyler koyarsanız da bu sefer beynimiz zevk tarafına o gremlinleri gö- gönderecek ve zevk tarafı daha ağır basacak. Bunun için de gönüllü acıyı kucaklamak gibi bir şey söylüyor. Yani doğal bir şekilde dopamin salgılanmasını ve dengeyi kurmasını sağlıyoruz bu küçük gönüllü acılarla. Bu da biyolojide hormosis olarak bilinen bir ilkeye dayanıyor. Vücuda küçük dozda verdiğiniz acılar sizin genel sonraki sağlığınızı ve dayanıklılığınızı arttırıyor. Burada önerilen şeyler soğuk duş ve hani buz banyosu. Yine sosyal medyada çok görmüşsünüz. Hatta Türkiye'de Çağla Şikel de yapmıştı. Yani buzlarla dolu bir şeyin içine giriyorsunuz ve bir dakika boyunca o buzun içerisinde kalıyorsunuz. Bu tabii size bir acı veriyor o anda ama daha sonra beyninizdeki gremlinler zevk tarafına gelerek hani zevki ve daha sonraki mutluluğunuzu, dopamininizi arttırmış oluyor. Yine aynı şekilde egzersiz yapmak, vücudunuzu zorladığınız zaman, vücudunuza, yani bu spor yaptığınızda o ilk bir saat hiç yapmak istemezsiniz belki ama yaptıktan sonra bir mutluluk hissedersiniz. Burada hatta koşucu kafası, runner's high diye bir şey var. İşte vücudunuzda aslında zorladığınızda hissettiğiniz yanma hissi bir acı ama sonrasında gelen işte bu koşucu kafası da doğal bir ödül olmuş oluyor. Dopamin ulusu bizi sürekli zevk arama çabamızın bizi nasıl daha mutsuz ettiğini gösteren bir kitap ve genel olarak bahsettiğim şekilde dopaminden, bu çok hızlı bir şekilde artan dopaminden bir şekilde biraz uzak kalmak, gönüllü acılar koyarak bu dengeyi sağlayabileceğimizi öneren bir kitap. Ben beğendim bu kitabı, tavsiye ederim. Bugünlük bu kitap hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.